Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'daki evimin birinci katını tanıtıyorum. Çekiyoruz. Başlıktan da anladığınız gibi. Hazırsanız o zaman eve geçelim. Evet arkadaşlar, girişte böyle bir lambamız var. Bakın böyle yanıyor, sönüyor. Akşamları böyle dışarı çıkarken mont giymek için yakıyorum. Böyle kendime bakmak için. Yine pamuklu bir halımız var. Buradaki dolap montlarımı koyacaktım içine ama montlarımı daha koyamadım. Çünkü montlarımı daha almadım. Burada da böyle küçük bir halı var işte arkadaşlar. Asansörümüz. Benim odam çok büyük. Neyse, burada köpeğimin eşyaları var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada ya ben oturuyorum ya köpeğim. Burada ben oturuyorum bazen arkadaşlar. Telefonuma bakıyorum. Köpeğim de burada uyuyor. Şunu da kapatalım. Şimdi köpeğim gitti bile oynuyor şu an. Burada böyle altın ve şöyle ve bardağım var. Burada yemeklerim var. Tablo var, çiçeklerim var, mumum var. Böyle yakıyorum akşamları. Şöyle yine bu her yerde mum var arkadaşlar. Burada bir tane çiçek var. Burada bir sürü tabelalar var. Burada dolabım işte. Arkadaşlar bu dolabın sırrını biliyorsunuz. Burada bir tane böyle gizli geçit var. Ben her zaman burayı böyle kapatıyorum. Tabii kapatamıyorum. Evet. Neyse. Kapatamıyorum. Evet, çok güzel. Kapattık. Burada bir tane piyanom var. Böyle çalıyorum. Ben çalarken de mikrofonla söylüyorum. Öyle bir tane piyanom var. Burada manzara çok güzel değil mi? Şurada bir tane ağaç var. Onu çok seviyorum. Ve hamam var. Ya telefona bakıyorum burada. Ya da kitap okuyorum. Burada yoga matım var. Ve yoga yastığım var. Onları hep burada bulunduruyorum. Burası da çalışma yerim. Burada bir arkadaşımın gönderdiği davet vardı. Gidemedim tabii. Bir hafta sonra ne daveti? Burada birincilik şeyimi aldım. 3 yıldızlı. Böyle bir tane kurbişimiz var böyle. Ondan sonra gördüğünüz gibi burada kameralarım var. Burada kitaplarım var. Burada lise 1'e gidiyorum. Toca Life World'de. Burada böyle şeyim var. Çalışma masam var. Burada defterim, kalemim var. En son az önce video yüklüyordum da. Çöp kovam var. Köpeğimin eşyaları var.
Burada şu halıyı çok sevdim ben. Kalpli malpli. Burada da köpeğim. İsmini daha koymadım ama. Çok tatlı böyle oynuyorlar. Ben bunları arkadaşlar oynamadıklarında böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Sonra bunu kaldırıyorum. Yastığı koyuyorum. Böyle böyle oynatıyorum arkadaşlar. Burada işte eşyaları var. Banyom. Evet. Evin son tarafı da banyosu. Şöyle bir perde koyacaktım. Perdemi bulamadım. Ay şurayı da kapatamıyorum. Neyse. Burada böyle işte şeyim var. Böyle bir şeyim var. Burada şampuanım var. Şöyle tane. Ben bunları hep sıkıyorum. <clears throat> Böyle bir şey var. İşte bunu böyle giyiyorum ben. Banyoya girerken falan ya da bakım yaparken. Bir tuvaletim var. Peçetem var. Havlum var. İşte kurutma şeyim var. Niye iki tane var diyeceksiniz buraya gelince. Arkadaşlar hem burada bir maskelerim var bir sürü. Burada da <laughs> diş fırçam ve diş macunum var. Burada arkadaşlar ben burada çalışmıyor sanıyorum ama meğersem çalışıyormuş bu. Koyalım bunu. Ya burada yakıyorum o yüzden ya da burada yakıyorum. Ve bunlar bakım yerinde olması lazım ama ben bunlar banyodan çıktıktan sonra yapıyorum. Burada küçük bir aynam var. Burada da sabunum var arkadaşlar. O zaman videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 100 like gelirse bu videoya ya da 50 like gelirse ikinci katımı da çekeceğim. Burası birinci kattı. O zaman görüşürüz.